Sevgili dostlar, umarım her şey yolundadır. Tekrardan Muhabbet Kuşu Bahçem kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün ee, üretimhanede genel ee, rutin işlerden bahsedeceğiz. Kafes temizliğinden başlayacağız. Ee, daha sonra e, tüm yemliklerimiz, akıllı yemliklerimiz yenileriyle değişecek. Bildiğiniz gibi e, her zaman bir e, yedek yemlik, yedek suluk, e, yedek mamalık, kumluk gibi muhakkak elinizde fazladan bulunsun. E, haftada bir kere e, hepsini temizleriyle değiştiriyoruz arkadaşlar. Birazdan işlemlere geçeceğiz. Bugünkü konumuz dediğim gibi e, üretimde rutin işler. Onları yapacağız. Kafes temizliğinde detaylı olarak sizlere nasıl e, temizlediğimizi de elimizden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, videoya başlamadan önce de videolarımıza e, yorum yapmayı, paylaşmayı, e, beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik bir temizlik bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyumuzu hazırladık. Benim de biliyorsunuz kullandığım bir Kones arkadaşlar. Suyun içine, bu biraz litresi fazla olduğu için iki buçuk kadar atıyorum. iki buçuk kaşık kadar attıktan sonra arkadaşlar karıştırıyoruz. İlk önce tabanlardan başlayacağız. Ben de her zaman yedekte bir taban var arkadaşlar. Zaman kaybı olmasın diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Elimdeki taban temiz benim. Yedek olduğu için. Daha önceden temizlenmiş olduğu için. Şimdi sırasıyla evet, tabanımızı siliyoruz arkadaşlar. Tabanımızı güzelce sildikten sonra arada videoları durduracağım arkadaşlar. Ee, beyaz sirkemiz de var. Şimdi tellere geçeceğiz. Telleri de gene aynı şekilde arkadaşlar bir konlu suyla temizliyoruz. Güzelce siliyoruz arkadaşlar tellerimizi.
Daha sonra tabii ki kafeslere de aynı sistemi uygulayacağız. Ben size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum detaylı bir şekilde. Evet, bu işlem bittikten sonra gördüğünüz gibi e, işlem tamam. Şimdi bunu yerine koyup hemen size pis olan tavayı da e, nasıl temizlediğimi göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi pis olan tavamız bir ıspartula yardımıyla temizliğimizi yapıyoruz. Temizlik düzgün olduğu sürece kuşlarımız daha cıvıl cıvıl oluyorlar arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu işin olmazsa olmazlarından temizliği hiçbir zaman için ihmal etmiyorsunuz. Evet, şöyle tavamızın içine biraz yumuşasın diye koyuyorum arkadaşlar. En azından bir temizlik videosunda size detaylı şekilde göstermek istedim. Daha sonra dediğim gibi tüm ee, yemlikler değişecek. Sulukları zaten her gün temizliyoruz arkadaşlar biz. Bir konlu suyla güzelce siliyoruz arkadaşlar. Evet. Tüm kafes tellerine kadar hepsini temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi tavamızı gayet düzgün bir şekilde temizledik. Şimdi diğer işlemleri de bitirip e, hemen dönüyorum arkadaşlar. E, taban temizliklerimiz bitmek üzere şu an itibariyle. Şu an eski halini gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi şu an sadece tabanları yapıyoruz. Şöyle de arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz yeni tabanımız. Evet, bu e, birkaç tane daha kaldı. Onları da bitirdikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Gördüğünüz gibi akıllı yemliklerimize, akıllı yemliklerimizin hepsini boşaltacağız ve yenileriyle değiştireceğiz. Şimdi e, ufak ufak e, şu kalan tabanları da bitirelim. Ondan sonra arkadaşlar diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, bu arada arkadaşlar maşallah bir de çiftleşmemiz mevcut.
E, tüm taban temizliklerimizi bitirdik ve şimdi e, ufak ufak akıllı yemliklerimizi dediğimiz gibi komple hepsini değiştireceğiz. Şimdi yemliklerimizi çıkartıyoruz. Dediğim gibi temizlik çok önemli arkadaşlar. Temizlik ve bakım planınız e, ne kadar iyi olursa e, emin olun ki kuşlarınız e, hiçbir hastalığa yakalanmaz ve e, gayet başarılı bir şekilde üretiminiz devam eder arkadaşlar. Önemli olan temizlik. Bildiğiniz gibi e, toz yapıyor bu hayvanlar. E, kafes tellerimizi de temizleyeceğiz. Gerçi bende o kadar toz yok devamlı temizlik yaptığım için ama e, şimdi e, dediğim gibi gördüğünüz gibi bak şuralarda hep tozlar mevcut arkadaşlar. E, komple yemliklerimizi yenileriyle değiştirme işlemine başlıyoruz. Umarım faydalı da bir video olur arkadaşlar. E, şimdi ben bunları değiştirip yenileriyle e, daha sonra tekrar e, muhabbetimize döneceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi eski yemliklerimiz ve kumluklarımızın hepsini dezenfektanlı suya koyduk. Bu arada ufaktan şöyle yerimizi de gösterelim arkadaşlar. Gayet sağlıklı kuşlarımızın ortamını hazırlamaya çalışıyoruz. Evet, yemliklerimizi, suluklarımızı koyduk. Gördüğünüz gibi e, yeni yemliklerimizi, kumluklarımızı açtık. Tabii e, daha fazla onları da birazdan halledeceğiz. Şimdi bunları tekrar yerine koyacağız arkadaşlar. Dostlar, işlemin sonuna geldik ve en son şimdi e, yerlerimizi de güzelce süpürdük. Birazdan onları da dezenfekte yapacağız. Baştan almak gerekirse ne yaptık? İlk önce e, kafes tabanlarımızı temizledik. Daha sonra tüm e, akıllı yemliklerimizi ve kumluklarımızı e, komple yedekleriyle birlikte değiştirdik arkadaşlar. Ve böylelikle e, güzel bir temizlik işlemi gerçekleştirdik. Tabii ki e, videonun aralarında ben e, kafes tellerini de sildim. En son yuvalıklarımın üstünde silerek ve yere geçerek temizliği bitireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir e, ön kameraya hemen geçiyorum. Bugünkü rutin işlemimizi e, an itibariyle bitirdik. Dediğim gibi e, her zaman söylüyorum, temizliğe çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Temizlik ve bakımınız e, iyi olduğu sürece hastalık e, üretiminiz, üretimhanenize kesinlikle uğramaz arkadaşlar. Kim ne derse desin, e, temizliği yapmadığınız sürece e, maalesef ki hastalıktan e, kurtulamazsınız. O yüzden temizliğe özen gösteriyoruz ve her malzemenizin arkadaşlar muhakkak e, yedeği olsun. E, yuvalığınızın, folluğunuzun, akıllı yemliklerinizin ve e, birçok kullandığınız malzemeleriniz, tüneyinize kadar arkadaşlar muhakkak ki e, yedeklerini bulundurun. Böylelikle değişerek e, kullanmış olursunuz. Temizliğe tekrardan çok önem gösterin arkadaşlar. Evet, yerimiz biraz kısıtlı. E, dediğim gibi Bugünkü işlemimizi de bitirdik. Gene e, sormak istedikleriniz olursa arkadaşlar sorabilirsiniz. Videonun altında belirtebilirsiniz. E, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.